Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlere intiharın sosyolojik nedenlerini anlatacağım. İntihar nedir? Bir kimsenin ruhsal, toplumsal nedenlerle yaşamına kendi eliyle son vermesi, kendini öldürmesidir diye tanımlayabiliriz. İntihar etmek belki insan doğasına aykırıdır ama elverişsiz toplumsal koşullar da insana karşıdır. Bu elverişsiz koşullara karşı verilen savaşta ise herkesin aynı direnci göstermesi her zaman için olası değildir. Sosyologlar toplumun bireyler üzerindeki kontrolün başarısız olması sonucu intiharların ortaya çıktığını savunurlar. İntiharın toplumsal nedenlerini ele almadan önce toplumsal olmayan nedenler üzerinde durmak ve bunların intiharla olan ilişkilerini belirlemeye çalışılmalıdır. Toplumsal nedenlere göre intiharlar üçe ayrılır. Bencil intiharlar, elcil intiharlar, anomik intiharlar. Bencil intiharlar, bireyin bağlı olduğu din, politik zümre, aile tarafından korunmamış olmasından kaynaklanır. Örnek verecek olursak tamamen kendi ruh dünyasına yönelik intihar diyebiliriz. Elcil intiharlar, bireyin sadece toplumdan koptuğu, kendini yalnız hissettiği zaman değil, topluma çok bağlı olduğu zaman da intihar eder. Buna örnek olarak Hindistan'da eşi ölen kadınların eşlerinin cenazesine kendilerini yakmalarını söyleyebiliriz. Anomik intiharlar. Bu tür intiharlar bir takım toplumsal bunalımlar sonucu gerçekleşen, toplum yapısında meydana gelen değişikliklerle bireyin yaşam biçiminin, değerlerin alt üst olması sonucu gerçekleşen intiharlardır. Boşanmaların yasak olmadığı, çok olduğu toplumlarda kadınların intihar oranı erkeklerden azdır. Boşanmanın yasak ya da az olduğu toplumlarda aksine kadınların oranı daha fazladır. Son zamanlarda yapılan araştırmaya göre de bir ortak noktada kırsal kesimdeki intihar oranlarının şehirdeki oranlara yaklaşmakta olduğudur. Günümüzde kırsal kesimde değerler değişmekte, bireyci anlayış hakim olmaya başlamaktadır. Evet arkadaşlar, intihar oranının kaba intihar hızının en yüksek olduğu il Tunceli, en düşük olduğu il ise Bartın'dır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.